Görev başlangıcınız için küçük bir çiçek. Verin.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Rica ederim, ne demek.
Oo, merhaba.
Merhaba Alya Hanım.
Yalçın Bey tebrik için gelmiş, çiçek almış sağ olsun.
Ay.
Bir tane. Hoş geldin. Çok güzel, çok güzel. Oh. Teşekkür ederim. Çok güzel, hoş geldin.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Merhaba yenge. Şahin Bey, merhaba.
Merhaba. Bu ne böyle çiçek falan?
Yalçın Bey almış tebrik için.
Evet.
Onu anladık da çiçek ne alaka yani?
İşte tebrik için.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Niye geldiniz ya?
Ali ablaya kontrole gelecektim. Bir tebrik edelim dedik.
Bu adam kimdir?
Merhaba. Ben başhekim Yalçın Kaymaz.
He. Bu odada ne işin var?
Hadi gidelim.
Nare Hanım'ın görev başlangıcı için çiçek getirmiştim.
Sen benim gelinime çiçek getirdin.
Bunda bir yanlışlık mı var?
Yok mu?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Yok tabii ki. Yok tabii ki. Yalçın Bey, çiçek için çok teşekkür ederim. Ama kusura bakmazsanız bizi biraz yalnız bırakabilir misiniz?
Tabii, tabii ki. Tekrar hayırlı olsun.
Sağ olun, kusura bakmayın.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Gitmeseydi ya bu işi bir konuşsaydık bu mevzu böyle kapanmaz.
Adamın işi var, gücü var.
Ya işi varsa işini yapsın. Bu herifin işi benim karıma çiçek getirmek mi?
Bağırma.
Bir çiçek ya mesele değil ya abi.
Allah Allah. Bu mesele değil mi ya? Bir kamyon çiçek getirmiş ya.
Hakikaten nasıl mesele değil ya? Kimse benim gelinime çiçek getiremez ha.
Yenge
Duydun benim oğlum elinde çiçekle senin kapına gelmiş değil. Sen benim oğlumun çiçeğini değil, gidip o adamın çiçeğini alıyorsun. Ya ay çiçek de çiçek. Hele bak. Ay, ay, bu çiçektir. Ben bunu yolarım. Bunu yolmakları da kalmam. O adamı da yolarım.
Kontrol et. Kontrol et.
Valla yolarım.
Hadi bağırmadan sen de. Hadi.